Ordu'da geçen Mart ayında etkili olan zirai don sonrası ürünleri zarar gören fındık ve kivi üreticileri Altınordu Ziraat Odası tarafından başlatılan serbest yumurta tavukçuluğu projesiyle zararlarını karşılıyor.
Ordu'da geçen Mart ayında etkili olan zirai don sonrası ürünleri zarar gören fındık ve kivi üreticileri Altınordu Ziraat Odası tarafından başlatılan serbest yumurta tavukçuluğu projesiyle zararlarını karşılıyor. Doğu Karadeniz Kalkınma Ajansı destekli Gıda, Tarım ve Hayvancılık Müdürlüğü, Ordu Üniversitesi ve Ziraat Odaları işbirliğiyle yürütülen proje kapsamında yüzlerce çiftçi kriterlere uygun tavuk çiftlikleri kurarak yumurta üretimine başladı. Ürettikleri yumurtayı Altınordu Ziraat Odası'na vererek peşin para alan üreticiler projeye başlamanın mutluluğunu yaşıyor. Altınordu Ziraat Odası Başkanı Uğur Cörüt düzenlediği basın toplantısında yaklaşık on ay önce başlatılan projenin meyvelerini almaya başladıklarını söyledi.
Ziraat Odamız, üniversitemiz, Tarım İl Müdürlüğümüz ve DOKAP'la beraber gerçekleştirmiş olduğumuz e, tavuk projemiz, tavuk çiftliği projemizin işte gördüğünüz gibi e, ürünlere mağazamıza gelmeye başladı. E, işte birazdan e, bu ürünlerimizi İstanbul piyasasına göndereceğiz. Altınordu e, yumurta adı altında Altınordu Ziraat Odası'nın üretmiş olduğu, çiftçilerin üretmiş olduğu e, yumurta şeklinde İstanbul piyasasında e, hem ordumuzu tanıtacak hem de Altınordu yumurta adı altında markalaşmaya çalışıyoruz. Marka olacak. E, bunun patentin, patentini de aldık biz. E, yumurtamız her gün taze günlük geliyor. E, ben üreticilerimize sizlerin huzurunda e, yumurtalarımızı öneriyoruz. Her gün bir yumurta yesinler. Hem çiftçimize katkısı olur hem de ordumuzun ekonomisine katkısı olur. Ee, önce kendi ürettiğimiz yumurtayı kendimiz yememiz lazım ki e, dış pi- piyasaya da açılalım. Büyük şehrimize yakışan, e, ordumuza yakışan bir e, proje bu. E, bundan sonra da farklı projelerle Altınordu Ziraat Odası e, üreticilerimize hizmet etmeye devam edecektir. E, İnşallah önümüzdeki günlerde Altınordu Ziraat Odası'nı bütün Türkiye izlemeye devam etsin.
Köy yumurtası tüketmek isteyen vatandaşların Altınordu Ziraat Odası'na gelerek yumurta satın alabileceğini söyleyen Cörüt, vatandaşlara güvenmedikleri yerlerden yumurta almamaları uyarısında bulundu.
Gidip de bu yumurtayı farklı yerden aldık diyemez. Çünkü üstündeki e, mühürden belli hangi çiftliğe ait olduğu. Her çiftliğin işletme ruhsatı var.